Evet arkadaşlar, bugün Aslan ve Ezel'le yeni bir videonuzla karşınızdayız.
Arkadaşlar bakın.
Aslan, polis mi oldun sen?
Evet.
Maskeli beşler mi oldunuz siz? Ne oldunuz?
Ben kız kız.
Sen baş baykuş kız, kız mı oldun? Bugün ne oynuyoruz? Bugünkü oyunumuz Çılgın Krokodil Timsah oyunu. Timsahlarla ortadaki boncukları yakalamaya çalışacağız. Ama öncesinde bir hatırlatma yapalım. Ee, kanalımıza abone olun ve bizi takip edin der misiniz arkadaşlarınıza? Ezel.
Hmm.
Ağzına.
Kablo alın.
Kanalımıza abone olun de.
Kafamıza abone olun. Kameramıza abone olun.
Ama düzgün söyle.
Kameramıza abone olun.
Evet, kanalımıza abone olun. Instagram sayfamızı takip edin ve her ay sürpriz hediye çekilişlerimize katılın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın kulağımızı tanıdım.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Bunu bir tanıtır mısın bize Aslan? Bu ee, krokodil. At, aç bakalım kutuyu.
Bunu bir tane elbise.
Nereden nasıl?
Bunu, bunu, bu böyle bastırıyor.
Şuradan ön taraftan açalım. Evet, çılgın krokodil oyunumuz.
Yani, yani
Bunu, evet bunu boncukları ortaya doğru diziyoruz.
böyle. Bakın rengarenk.
Evet, bir sürü boncuğumuz var. Boncukları ortaya doğru diziyoruz. Ondan sonra da buralara basarak boncukları ortadan yakalamaya çalışacağız. Hepsini dizin bakalım ortaya.
Alalım şuradakileri. Ben buradakileri topluyorum. Ben de onu topluyorum.
Evet. Ezel, sen hangi pijama maskelilersin?
Bu.
Ezel, sen hangi pijama maskeliler oldun?
Bu. Bu. E. Bu.
Kartal.
Koydun mu bütün topları Aslan?
Ben ben
Saymadım.
Tamam.
en çok bunu seviyorum.
Tamam ama sanki burada çok mu top oldu acaba?
Evet. Evet.
Bunların hepsini yakalayabilecek misiniz?
Evet, hepsini.
Hadi bakalım.
Mideme kadar alıyorum.
Timsahın midesine kadar girecek mi bu topların hepsi?
Ben bu kırmızı yok.
Orada bir tane, orada bir tane kaldı galiba.
Kırmızı yok.
Burada
Aa evet. Kutudaki kutudaki renkle buradaki renkler farklı. Kutuda e, mavi, yeşil, sarı ve kırmızı var. Burada kırmızı yerine turuncu yapmışlar, değil mi?
Sayı da var.
Evet. Şimdi re şimdi
Bak sayı, sayı, sayı büyüsün var.
evet, şimdi renk seçin bakalım birer tane.
Ben,
mavi.
Aslan maviyi seçti.
ben ne yapıyorsun?
Aslan maviyi seçti. Ezel de yeşili seçti. O zaman döndürelim. Evet.
Ben yeşille, ben, e, ben yeşille sayı seçtim. Yeşille sayı.
Tamam.
Sen şu tarafa geç.
Ya bu tarafa geç.
Sen sarı ol o zaman Ezel. Olur mu?
Ha, ha, evet bu.
Evet, sen sarıya bas. Ezel Aslan da maviye bassın.
Bakın.
Ben sayayım. Ben sayayım. Ondan sonra yarışmaya başlayayım bakalım.
Bak.
En son en son sayacağız.
Durun altına bakalım var mı?
Ee, kim daha fazla top yakalamış, yemiş timsahlarla onu sayacağız, tamam mı?
Ben yakalıyorum.
Tamam. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet.
Ezel, başlıyorum. Ezel, üç, iki, bir, başlayın.
Ben çok yavaş sanıyorum.
Evet, Aslan biraz hızlanabilirsin sen de. Bak Ezel toplamaya başladı bile.
Ben topladım.
Aslan bir sürü top topladı. Ezel de topluyor arkadaşlar. Timsah, sarı timsah bütün topları yemeye başladı.
Ben topladım.
Hadi evet, devam et, devam edin, devam edin.
Bak.
Çok az top kaldı. Bu yeşile de ben basayım mı Ezel? Tık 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 tık, sen sarıya bas, ben de buna basayım.
Bak. Bakın benimkime ne kadar.
Hadi basın bakalım. Aslan bir sürü top topladı. Ezel top, çok az top kaldı ortada. Hadi devam edin. Devam et, devam et, devam et.
Ben de çok hızlıyım.
Evet, Ezel'de de bir sürü top oldu arkadaşlar. Evet, çok az topumuz kaldı arkadaşlar. Aslan bir sürü top topladı. Ezel de topladı. üç dört tane top kaldı. Bakalım bunları kim yiyecek? Sarı mı yiyecek acaba? Sarı timsah mı yoksa mavi timsah mı? Çok az topumuz kaldı. Bir tane kaldı. Ezel eliyle yediriyor timsahı.
Bitti.
<laughs> Timsahlarınızın ağzında da toplar var.
Ben en çok topladım.
Buradaki e, buradaki yerlerde de var.
Bak, hepsini ben topladım.
Bütün, bütün evet bu, bunları da al bakalım Ezel, buraya koy.
Ben en çok topladım.
En son sayacağız, bakacağız kim daha fazla top yemiş.
Ben yirmi tane yedim.
yirmi tane mi yedin? Ezel sence sen kaç tane yedin?
Bir sürü.
Bir sürü mü? Aslan, say bakalım kaç tane top yemişsin?
Ben saymam. Ben bir, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on beş, on altı, on beş, on altı, on dokuz, on dört, on dokuz, on beş, on altı, on dokuz, on beş, on altı, on dört, on beş, on yedi, on dört.
Ama tek tek saymasak bile bakalım. Kaç tane yemişsin Ezel?
Ben böyle.
Böyle mi yemişsin?
Ben çok
Ama ama sanki bu oyunun galibi sanki Aslan gibi. Çünkü Aslan'da daha fazla top var. Ezel birazcık daha az yemiş. Bu oyunu Aslan kazandı. Arkadaşlarınıza bir el sallayın hadi. Ezel, hadi arkadaşlarınıza el sallayın. Görüşürüz.